Görüyor musun?
Görüyorum.
Ya. Nasıl? Hı? Beğendin mi? Ağlıyor musun sen?
Ne alakası var ya?
Ay gözlerin dolu.
Ne alakası var? Ben gemiye üzüldüm onca yemek. Baksana. Bak bu geminin, bunu da okumuştum. Çelik konstrüksiyonu var, yüz kırk yedi ton. Allah bilir ahşap ne kadar var.
Ahşap falan yok. Ya Allah aşkına film onu mu anlatıyor? Geminin çelikten mi demirden mi yapıldığını ya?
Ay.
Aşk üçgeni var orada. Kız kaldı ikisinin arasında.
Aşk var, aşk var, onu demem.
Seçtik.
Onu demiyorum.
Ne?
Orada var sınıf farkları var. Görmüyor musun? Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. En fakiri aşağıda da. Yanlış şeylere helal olsun kemancılar. Bırakmadılar sonuna kadar.
Yok.
Pişman olur bir şey geldiler.
Hmm, hala ki...
Sonuna kadar. Adam El Fatiha ölüyor orada ama tarzla gidiyor yani.
Yok. Aman Sadi takıldığın şeylere bak. İki buçuk saatlik filmde onu mu anladın ya? Olay bu mu yani gerçekten? Kemancıların çalması mı? Kadın kalıyor orada, aşık oluyor adamı, bırakıyor nişanlısını ya. Olur mu canım öyle şey? İnsan azıcık empati kurunca yani sıkılıyor canı canım.
Soruyorum empati. Hayvan oğlu hayvan değilim.
Ha, kuruyorsun empati.
İnsanlar öl ölmüş insanlar.
Al.
Allah taksiratlarını affetsin. Onu mu diyorum ben?
Ya onu demiyorsun. Diyorum ki sana empati kur azıcık. Sonra orada bir tane geçmişinden gelmiş bir tane insan, nişanlısı kadın orada, nişanlısı. Bir tane adamla tanışıyor, aşık oluyor. Ne yapar canım insan? Ne yapardın sen olsan? Allah Allah. Ne yapardın?
O ahşaba ikisi binebilirdi. Son ikisi kurtulurdu. Ben onu söyleyeyim sana.
<laughs> Ya aşk.
Kurtulur sonra taşır diyor. Kızın adı neydi?
Rose.
Rose. Rose kaç kilo? seksen doksan kilo. Çocuk zayıf yani. Üstüne binse taşır diyor.
Kıza bile şişman diyor.
Şişman demedim ya.
Hala bak kadınlarla ilgili problem.
Taşır diyorum. Ahşap taşır diyorum ya.
Ahşap taşımaz.
Konkan.
Bırak adamı. Adam sevdiği adam ölmüş adamın kızın gözünün önünde. Ne taşıyacak ahşap? Ağlıyor kız. Üzülmüş. Kalınca iki insan arasında insan bucalıyor işte yani. Allah Allah. Hep sen bana cevap vermedin.
Ne cevabı?
Rose yerinde olsan ne yapardın?
Ben mi?
Evet.
Rose'un önünde.
Evet. O adamı mı seçerdin, o adamı mı seçerdin?
Saat kaç oldu ya?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.